Сами фотографируем, да? Siz çektim burada, çektim.
Evet. Evet, buradayız.
Arkadaşlar hoş geldiniz tekrar. otuz üçüncüsünü düzenlediğimiz Müzik ve Halk Oyunları Festivali. otuz üç yıldan beri e, yapılan bir organizasyon. E, bu organizasyonun içerisinde hem e, sanatsal faaliyetler, hem kültürel faaliyetler, hem de e, yöresel sanatçılarımız ve e, ulusal sanatçılarımız var. Bu festivalimizin ayrıca özelliği e, yaylaya göçü de temsil ettiğimiz bir e, programımız var bu işin içerisinde. Biliyorsunuz bizim horonumuz, e, horonun başkenti diyoruz Akçaabat'ımıza ve e, bu horon dünya genelinde kendini kanıtlamış. Ama bu horonumuzu sadece e, burada değil, dünyanın her tarafında e, sergileyebiliriz. Ayrıca o folklor gösterilerini yapan diğer e, şehirlerimizi de şehrimizde misafir ediyoruz. Onlara hem bizim horonumuzu hem de onların e, onların e, folklor gösterilerini şehrimizde göstermelerine imkan veriyoruz. Onlarla beraber bir kültürel e, kaynaşmamız oluyor. E, bu yönden baktığımızda o folklorun vermiş olduğu kültürel kaynaşmayı hep beraber buradaki yerli halkımızla, o gelen misafirlerimizle beraber ortaya koymuş oluyoruz.
Bekleme yapma, bekleme yapma.
Teşekkür ediyorum. Ve çelenk sunma için akşam Kortej yürüyüşü Ağanoğlu İlkokulu önüne başlayacaktır. O tarafa doğru sizleri davet ediyorum.
Yasu! Yasu!